Selam merhaba dostlar, İtalya Hakkında Her Şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir kutu açılımı yapacağım. Çin'den sipariş etmiş olduğum ürünler elime ulaştı. Bugün hep birlikte açalım bakalım neler almışım. Bu fiyatlara değer mi değmez mi? Hatta bir puanlama yapalım. Ürünler kaliteli mi değil mi diye hep birlikte bir göz atalım. Sizlerden bir ricam var. Ürünler konusunda aklınıza takılan bir soru varsa lütfen bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İlk başta şunları bir aşağı indirelim. Rahat rahat açalım bakalım ne almışım, ne almamışım. Şunu şöyle bir bırakayım. Şunu şöyle bir bırakayım. Ve bundan başlayalım açmaya. Hatta şöyle yapayım. Bunu da açayım, aşağıya bırakayım. Tek tek alayım. Şöyle açacağım. İlk şuradan bunu çekiyorum. Bakalım ne gelecek. Bu bir bel çantası arkadaşlar. İş yerinde bel çantası çok fazla kullanıyorum. Çünkü müşterilere gidiyorum. Elimde telefon, cüzdan olmasın diye böyle bir bel çantası aldım. Hemen bakalım nasılmış. Çok da uygun aldım aslında. Yanlış hatırlamıyorsam bunu üç euroya denk geldi. Ha, çok kaliteli mi değil ama benim de zaten şunu atalım. Benim de zaten bir kalite ihtiyacım yok çünkü bunu iş yerimde kullanacağım. İki gözü var. Bir gözü burada var, küçük gözü. Bir gözü de burada var. Buraya telefonlarınızı, cüzdanınızı, her şeyi koyabilirsiniz ve oldukça da büyük bir çanta. Bence üç buçuk euroya göre bu puanlama verirsem buna sekiz puan veririm. Bunu bir kenara koyalım şöyle. Şuraya hemen bakalım başka bir ürün. Evet, bu Türkiye için arkadaşlar. Bunu sürekli ben dışarı çıkartıyorum. Küçük bir tasması var ve sırt destekli. Ona bu şekil aldım. Hem askeri usul, çok hoşuma gitti. Aslına bakarsanız. Bunu da iki buçuk euroya almıştım. Türkiye için hem böyle gezdirirken daha rahat eder. Bu ürünü almıştım. Şuraya ismini yazdıracağım, bilginiz olsun. Bunu Türkiye için aldım. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Bakalım Türkiye bunu beğenecek mi beğenmeyecek mi? Çünkü çok fazla dışarı çıkıyoruz. Diğer tasması çok ince olduğu için onun içerisinden kaçabiliyor. Bunun sonradan bir fotoğrafını atacağım size, göreceksiniz nasıl olmuş Türkiye'nin üzerinde. Ama bu ürüne eğer gerçekten güzel durursa bu ürüne sekiz dokuz puan veririm. Bunu da bir kenara koyuyorum. Evet, bu ürün ise arkadaşlar telefon tutacağı arabalar için aldım. Çünkü benim arabadaki telefon tutacağı çok fazla sallanıyor. O yüzden sizlerle canlı yayın yaparken çok güzel görüntü elde edemiyorum ve sizler de söylüyorsunuz görüntü gidip geliyor diye, yani titriyor diye ekran. Bunda arkadaşlar titreme olayını engelliyormuş. Bunu da yaklaşık beş buçuk euroya aldım diye hatırlıyorum, yanlış olmazsa. Şöyle içini açarsak. Bunun arkadaşlar en güzel bir özelliği var. O da şu: bu üç yüz altmış derece etrafında dönebiliyor. Yani nereye takmak isterseniz o tarafa. Güzel bir ürün ama ben şurayı metal zannediyordum. Bu plastikmiş. Şimdi şunu da şöyle bir yapalım. Arkasında böyle bir şey var. Buraya takıyoruz. Araba için güzel bir ürün arkadaşlar. En azından sabit tutuyor. Şöyle göstereyim. Böyle yukarı kadar çıkabiliyor. Arzu ederseniz yanında düğme var. Düğmeye basıyorsunuz. Eğiltebiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde oluyor. Şurada bakın, buraya bastığınız zaman direkt açılıyor. Telefon bence buraya güzel gider diye tahmin ediyorum. Bunu arabaya takacağım. Alt taraftaki bantı çok kuvvetliymiş. Benim aldığım bantların hiçbir zaman hiçbir tanesi kuvvetli değildi. Sürekli sökülüyordu. Bunu deneyeceğim. Sonra arabaya taktıktan sonra sizlere bir fotoğrafını atarım. Bunu da bir kenara koyuyorum. Bu ne? Bu ben çok fazla Cappuccino içiyorum. Bu cappuccino karıştırıcısı, aslına bakarsanız kahve karıştırıcısı diyebilirim. Pilli bu arkadaşlar. Bunu her yerde görebilirsiniz. Bunu bir euro aldım. Çok ucuzdu. Alt tarafına pil koyuyorsunuz. İki tane pil ve karıştırmak istediğiniz kahveyi bardağa böyle koyarak karıştırabiliyorsunuz. Aslında yumurta da çırpabilirsiniz, bunu da bilginiz olsun. Bunu denedikten sonra yani şu an için beş altı puan veririm ama gerçekten işe yararsa da sekiz puan veririm. Şimdi diğer bir ürüne geçelim. Bakalım ne almışım. Hatta şöyle bir dökeyim ilk başta buradaki ürünleri. Neler var hep birlikte bir görelim. Şundan başlayalım. Evet, bu kemer. Bu aralar diyetteyim. Diyette olduğum <laughs> için artık pantolonlar büyük oluyor bana. Yaklaşık bir yedi kilo verdim. O yüzden kemer aldım. Görmeden aldım, hata yaptım. Çok güzel gözüküyordu. Böyle elastik gibi gözüküyordu ama düz bildiğimiz, buna da çok para vermedim. iki buçuk euro verdim. Böyle takıyorsunuz şu şekilde. Aslında açık bir şey söyleyeyim mi? Yani kemere kemer demek için bin şahit lazım. Buna bir puan veriyorum. Yani belki hiç kullanmayacağım bile. Bunu da hemen bir kenara atıyorum. Bu ise arkadaşlar, hani banyoda biliyorsunuz ki duş şampuanları var. Onlar sürekli böyle banyoda bir kenarlara düşüyor falan küvetin içerisinde. O yüzden bu duş şampuanlarını buraya takıyorsunuz. Duş şampuanlarını, vücut duş şampuanlarını. Sonra bu şekilde sıkıştırıyorsunuz. Bunu da duvara yapıştırdığınız zaman şöyle duş şampuanınız burada oluyor. Böyle tık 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 basıp basıp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden bu da güzel ama çok kaliteli mi değil. Buna da iki puan veriyorum. Şunları şöyle söyleyeyim. Ben bunları prizler için aldım. Prizlerin arkasına takıyorsunuz. Duvara yapıştırmak için şu üçlü prizler var ya. Masanın altında da var mesela. İkide bir yere düşüyor. O yüzden böyle priz tutacı aldım. Bunlar da bir euro mu ne verdim? Ya seksen dokuz cent ya da bir euro. Bunları ben hoşuma gitti. Bunlara beş puan veriyorum. Ama böyle çok kaliteli bir ürüne benzemiyor. Bilginiz olsun. Şimdi diğer paketi açacağım. Şimdi bu paketi açalım. Bu birazcık daha büyük. Bakalım bundan neler çıkacak. Evet, şöyle koyuyorum. Bu model uçak. Benden birisi hediye istemişti bunu. Onun için aldım. Hiç açmayayım. Bu model uçak. Bunu böyle direkt kaldırıyorum. Ama buna sekiz puan veriyorum. Türkiye'de aşağıdan dışarı çıkmak istiyor. Şunu bir dakika şöyle bir aşağı indirelim. Bu neymiş? Bu diş fırçası ama bu benim için değil. Bu Türkiye için diş fırçası. Ben Türkiye'nin dişlerini fırçalıyorum ama kedi diş macunuyla. Bu da onun için küçük bir fırça aldım. Çünkü bazen aldığım fırça parmağa takılıyordu. Çok küçüktü. Birazcık daha büyük olsun diye bunu aldım. Buna altmış sent verdim. Yani bir euro bile değil. Bu diş fırçası bence güzel, işe de yarar. Buna sekiz puan veriyorum. Bunu da böyle bir kenara alıyorum. Etiket sticker arkadaşlar, bu sticker'ı hemen söyleyeyim size bu ne olduğunu. Bunu arkadaşlar şu görmüş olduğunuz prizin üstüne asıyorsunuz. Prizin üstünde güzel duruyor. Duvara koyuyorsunuz yani.
O yüzden buna kesinlikle sekiz dokuz puan veriyorum. Bunu da taktıktan sonra sizlere göstereceğim. Bunu da bir kenara koyuyorum. Bakalım başka ne almışım. Evet, bu hemen söyleyeyim, banyo için ya da mutfak için çöp kovası olarak kullanabilirsiniz. Çok pratikti gördüğüm kadarıyla. Bu da üç buçuk euroya geldi. Aldığım ürünlerin hiçbir tanesi pahalı değil, bilginiz olsun. Hep böyle uygun ürünler aldım. Zaten bunlar Çin'den geliyor, bilginiz olsun. Ama bizde zaten kargo parası olmadığı için, gümrük parası olmadığı için direkt geliyor. Bunu da hemen bir atalım, size göstereyim. Şöyle. Duvar asma aparatı var. Bu şekilde şöyle takıyorsunuz. Çok güzel gördüm. Yani işe yarar ya da yaramaz bilmiyorum ama şimdi bakacağım. Bu şekilde takıyorsunuz. Şöyle. Evet, oturdu. Arzu ederseniz bunu bu şekilde arkasına böyle geçiriyorsunuz. Mutfağa takıyorsunuz. Yani mutfağınızın dolabına hemen çöpler atmak için. Bu şekilde de bir kapağı var. Kapağı böyle açılması da güzel. Bakın şöyle. Böyle öne doğru da açılıyor. Arzu ederseniz böyle de açılabiliyor. Ama bunun kullanış amacı şu şekilde. Şöyle aşağı doğru açılıyor. Çok rahat böyle çöpünüzü atabilirsiniz. Ben bunu banyoya aldım. Banyoya asacağım. Askı aparatı da var. Bu şekilde hemen direkt banyoya astığım zaman duvara çok rahat kullanışlı olacak diye bunu aldım. Çünkü bunun takımını almıştım zaten banyoya. Bir tek çöp tenekesi eksikti. Bulamamıştım. Çöp tenekesi de gelmiş. Bunu aldım. Bunu da çok ucuza aldım zaten. Diğerine bakalım. Başka ne almışım? Epey bir şey almışım. Şöyle şunları böyle bir dökeyim de en güzeli böyle dökmek olsun. Şöyle. Bu ne? Bunu hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bunu hemen söyleyeyim. Bunu evdeki internet kutusunu koymak için aldım. Bu şekilde duvara asıyorsunuz. Bilginiz olsun şekil. Kutuyu da bunun içine geçiriyorsunuz. İstediğiniz yere monte edebiliyorsunuz. Zaten yapışkanlı. Bu da güzel. Buna yetmiş sent verdim. Bilginiz olsun. bir euro bile değil. O yüzden uygun fiyatı. Bunu bu tarafa asıyorum. Bunu Türkiye için aldım. Neden Türkiye için aldım? Bunlar zil arkadaşlar. üç tane aldım. bir. Bunun farklı renklerini bulamadığım için bunu aldım ve bu şekilde bir yeşil aldım. Ve aynısından şundan da aynı renkten ama farklı firmadan buldum. Yani aynı firmaların değil, hepsi farklı farklı firmaların. Bundan ne yapacağım hemen söyleyeyim. Bunu Türkiye'ni eğitmek için yapıyorum. Yani bir tanesini mama kabına koyacağım önüne. Bastığı zaman patisiyle demek ki acıktım demek. Çok fazla balkona çıkıyor. Balkon genelde kapalı, gidiyor geliyor miyavlıyor. Bunu da balkon önüne koyacağım. Balkon önüne çıkmak için. Bunu da neden aldığımı ben de bilmem. Üçüncüsü yedek olarak kalsın dedim. Bir tanesi yemek, bir tanesi de balkon için olacak. Bakalım Türkiye'de işe yarayacak mı, yaramayacak mı onu eğiteceğim ben. Bunu da böyle bir kenara koyuyorum. Arkadaşlar bu mutfak için, mutfakta büyük el havlusunu asmak için böyle tavana asıyorsunuz. Burada bir takma yeri var. Bunu buzdolabı böyle tahtaya böyle yukarı doğru koyuyorsunuz. Buradan el havlusunu takmak için gerçekten güzel bir şey. Bunu da böyle çok ucuza almıştım zaten. Buna da bir yedi puan veririm. İşime yarayacak gibi duruyor.
Bu internet kablosu arkadaşlar, çünkü benim internetim dışarıdan geliyor. Kablosu küçük geliyor. Bunu birazcık daha uzatmak için bunu aldım. Bu Buna yaklaşık bir euro verdim. Yaklaşık bir on metre kadar. Bunu da böyle atıyorum. Buna puan vermeme gerek yok ama puan verirsem de beş puan veririm. Çok kaliteli bir şey değil. Şu ne? Şuna bakayım hemen. Evet, bu bunu ben bir buçuk euroya aldım. Hani banyoda klozetler var ya, klozetlerin yanını böyle bazen böyle oralar siyah oluyor. Onu kapatmak için ya da mutfağa böyle araları kapatmak için şu şekilde bir plastik aldım. Bu da güzel, buna bakalım işe yarayacak mı yaramayacak mı? Arkası çift taraflı bant. Bunu da bakacağım. Bunu da bir yedi puan veririm eğer işe yararsa. Bunu da böyle bir kenara koyuyorum. Bunu da atıyorum. İlk başta şu kapalı olandan başlayayım. Bakalım bu neymiş. Şöyle bir keselim, çıkmıyor zaten. Evet, smartphone kapı zili arkadaşlar. Neden kapı zili? Bu kameralı. Aslında biliyorsunuz yaşadığım bina çok eski, öyle kamera falan yok. Normal zil var. Ama bunu kapının dışına takmak istiyorum geleni görmek için. En azından telefondan izleyebiliyorsunuz. Hemen açalım. Yani evimi zaten akıllı sistem yapmaya çalışıyorum yavaş yavaş. Elimden geldiğince. Ev benim değil, kira ama elimden geldiğince akıllı sisteme dönüştürmeye çalışıyorum. O yüzden kapı zili aldım. Kameralı arkadaşlar. otuz iki gigabayt da hafızası var. Micro S D. Şarj olabiliyor bu. Bence çok güzel bir ürün. Şu anda açık mı değil mi bilmiyorum. Evet, açık gördüğünüz gibi. Zil sesini duydunuz. Bunu da evin içerisine bir yere takıyorsunuz. Bu arada bu Wi-Fi ile arkadaşlar. Bunu tam on euroya denk geldi. İndirimdeydi. Şu şekilde arkaya asabiliyorsunuz. Bu buradan çıkıyor. Şuradan. Gördüğünüz gibi bunu direkt U S B ile şarj edebiliyorsunuz. Zaten Type-C kablosunu da vermişler. İkisini de şarj edebiliyorsunuz. Arkadan ayarlama yapabiliyorsunuz. Bunu kapıya yapıştırıyorsunuz. Bunu da bu şekilde yapıyorsunuz. Işık zaten yandı. Bunu tanıtacağım. Sonradan bir videosunu çekeceğim. Bunu da U S B'ye takıyorsunuz. Bu da içeriden sesi duymanız için. Çünkü ben bu odadayken bazen ses duymuyorum. Arkası U S B'li, yani Wi-Fi üzerinden birbirine denk geliyor. Bu da çok güzel. İşe yararsa gerçekten buna on puan veririm. Deneyeceğim. Bunun da videosunu atacağım size. Kenara köşeye bir yere koyarım. Tıraş makinesi aldım. Çünkü ben sürekli tıraş makinelerini düşüp kırıyorum. Buna on yedi euro para verdim. İndirimdeydi. kırk euro gibi bir rakamdan on yedi euroya düşmüş. Şeyi çok merak ettim. Acaba çok mu plastik yoksa alüminyumdan mı yapılmış? Ağır bir malzeme ama plastik arkadaşlar. Tabii şimdi şöyle bir şey göstereyim. Bunun bir özelliği var. O da ekranı olması. Sesi duydunuz zaten. Buradan pilinin ne kadar kaldığını hepsini gösteriyor. Type-C çıkışlı. O yüzden şurada parçaları da var. Type-C kablosu da var. İstediğiniz zaman şarj edebilirsiniz. Bu güzel bir ürün aslında, bakıldığı zaman çok kaliteli bir ürüne benziyor. Hızını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir ürün. Bunu da ben kendim test edeceğim. Sonra sizlere söylerim. Güzel, beğendim bu ürünü. Bunu da hemen bir kenara koyuyorum. Şu neymiş? Şundan başlayayım. Şu ne acaba?
Evet, bu patates soyacağım. Ondan sonra havuç. Ama şöyle bir şey, üç taraflı. Böyle çevirince farklı. Böyle çevirince farklı. Burada patateslerinizi böyle ipince yapabiliyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz. Üç başlıklı. Hem de soyması daha kolay olduğunu söyleniyor. Bunu da bir buçuk lira para verdim. Bunu da şöyle bir kenara koyalım. Evet, bu arkadaşlar hemen söyleyeyim. Touch Light Switch. Bunu niçin aldım? Arkadaşlar bunu bu çalışma odam için aldım. Yani ofisim için aldım. Şunlar eski, bunları değiştireceğim ve dokunmatik Wi-Fi olanı yapacağım. Yani telefondan ışığı açıp kapatabilirim evde olmasam bile. Buradan kontrolümü yapabileceğim. Şu şekilde bir ürün. Bakın şurada zaten çeviricisi de var zaten. Şöyle şekilde. Bunu buraya monte edeceğim. Dokunmatik tık tık açıp kapatmak için Wi-Fi üzerinden de destekli, bilginiz olsun. Bunu da böyle koyayım. Bu da şöyle bir şey. Akıllı priz yapmak için bu. Yani diğer odalarda mesela otomatik ışık yanmıyor. Yani telefonuma bağlı değil. Onları telefona bağlamak için bunu yuvaya direkt yerleştiriyorsunuz. Bu da akıllı switch. Evet, aldıklarım ürünler bu kadar. Çok fazla ürün almadım ama hepsi böyle küçük parça ve uyguna gelen şeyler. Yaklaşık şu görmüş olduklarınızı elli euroya ödedim ya da ödemedim. Belki de kırk euro ödemişimdir. Tam olarak bilemeyeceğim ama altta mutlaka yazacağım. Evet, bir toplu paket açılımının daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, aklınıza takılan bu videoyla alakalı sorular için de mutlaka alta yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda ya da canlı yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İtalya'dan kucak dolu sevgilerle diliyorum. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.